Şimdi herkes mutsuz. Şimdi bazıları bazı şeylere inandılar. Evet, seçimden önce söylenen sözlere inandılar ama seçim bittikten sonra yapılan artışlar, zamlar hiç kimseyi tatmin etmedi. Çünkü enflasyon tırmanıyor, gelir yerinde sayıyor ve E Y T'liler de artık tekrardan zam istiyor.
Hak, hukuk, adalet.
Markete gidiyorsun, iki gün sonra bittiği zaman gidiyorsun, iki katına çıkmış. Ne oluyor abi, ne oluyor, ne? O yani yetişemiyorsun ki bir şeye.
Açlığa ve yokluğa mahkum eden ücretleri ve zamları kabul etmediğimizi deklare ediyoruz.
Arkası gelmez dertlerimin, döktüm illallah.
Gözyaşlarını tutamadı emekliler. Maaşı hala bağlanmayan da bağlanan da dertli. E Y T yasası çıkınca eksik günlerini tamamlamak için borçlanıp S G K'ya başvurdular. Borçlarının altıncı taksidi geldi ama hala emekli olamadılar. Emekli olabilense açlık sınırının altında maaşla geçim mücadelesi veriyor. E Y T'liler, emekliler seslerini duyurabilmek için birlikte eylem yaptı.
on altı bin lira almam gereken maaşımı yedi bin beş yüz lira veriyorlar. Sanki bana sadaka bağış yapıyormuş gibi. Benim on beş bin liramı versin kardeşim. Ben onun yedi bin beş yüz lirasını istemiyorum. Bana yardım yapmıyor. Tam tersi benim, benim yedi bin beş yüz liramı kesiyor aslında.
Ben beş bin prim mağduruydum. Doğum borçlanması yaptım. Ee, bunun üzerine şu anda kredi borcum var ve kredi ödeyeceğim. Ama gelin görün ki devlet yüzde yirmi beşlik zammı kök ücretlerimizin üzerine yaptı ve kök ücretlerimiz çok düşük olduğu için maaşlarımız yedi bin beş yüz lirada kaldı.
Kimi doğum borçlanması yaptığıyla kaldı, kimi eline geçen yedi bin beş yüz lirayla. yirmi beş yıldır mücadele ediyor E Y T'li ama sonuç onları memnun etmedi. Mücadeleleri yine meydanlarda devam ediyor.
Benim yüz milyar borcum var. Ben hanımın doğumunu verdim.
yüz bin lirayı nasıl ödeyeceksiniz?
İşte zor ödüyoruz. Biz şimdi altıncı e, taksitimiz geldi. Hakikaten çok zor durumdayız.
Maaşı bağlanamayan da, bağlanıp geçinemeyen de İstanbul Kadıköy'de ses yükseltti. yedi bin beş yüz lirayla nasıl geçinilir diye sordular.
Çok mücadele verdik. Her yere de gittik. Ben sadece şunu sormak istiyorum. yedi buçuk bin lirayla nasıl geçiniyor bir halk açıklasınlar.
E Y T tamamen çözülmedi biliyorsunuz. beş bin ve kısmi arkadaşlar, mağdur arkadaşların hala mağduriyeti devam ediyor.
sekiz Eylül doksan dokuz öncesi prim gün say şartını değiştirmiyoruz. beş bin ve beş bin dört yüz onu değiştirmiyoruz.
beş bin günden olacaktık. Bakan Bilgin bize söz verdi. Biz de borçlandık. Biz hala emekli olamadık.
Seçim öncesi eski Çalışma Bakanı Vedat Bilgin beş bin prim gününü değiştirmiyoruz demişti. O söze güvenip borçlananlar yasa çıktıktan sonra hayal kırıklığına uğradı. Çünkü kademeli prim günü getirildi. Hem maaşları yok hem de borç ödüyorlar.
Yanlış yönetilen politikaların faturasını bizlere kesilmesini, acı reçetenin millete yazılmasını reddediyoruz.
Vedat Bilgin eski bakan ne sözler verdi ne sözler. Bir başka sözde neydi onun? Temmuz ayında emekliye kademeli zam uygulanacak demişti. on bin liranın altında maaş alan emeklilere daha çok zam yapılacak demişti. Kim inanır buna işte? İnanamıyoruz. İnanmıyorduk. O gün de inanmıyorduk. Bugün de gördük ki inanmamamız gerekiyormuş. Çünkü yapmadılar. on milyon emekliye zam yapılmadı bu ülkede maalesef. Ve işte emekliler seyyanen zam istiyorlar. Olacak mı? Hayır. Çünkü Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz kapıyı kapattı ona. Yıl sonunu işaret etti. Yıl sonunda bakacağız dedi. Yıl sonunda yapılır bu iş dedi. Ha kusura bakmayın, enflasyon artacak, sizin alım gücünüz azalacak ama yıl sonunu bekleyeceksiniz diyor Cumhurbaşkanı Yardımcısı Vedat Bilgin. İşin Türkçesi bu, hani kitabı Cevdet, Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı böyle konuşuyor. Ha, kitabın ortasından söylemek gerekirse bir, bir süre daha açlık sınırının altında yaşamaya mahkum olacaksınız maalesef.